Ayın ikiye ayrılması mucizesi. Kureyş müşriklerinden Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, eğer sen gerçekten peygambersen, bize kameri, ayı, yarısı Ebu Kubeys Dağı, yarısı da Kuaykiyan Dağı üzerinde görülmek üzere ikiye ayır dediler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, eğer bunu yaparsam iman eder misiniz diye sordu. Müşrikler, evet iman ederiz dediler. Ayın Bedir, dolunay olduğu iyice göründüğü gece, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, müşriklerin istedikleri şeyi kendisine vermesini Yüce Allah'tan diledi. Müşrikler, ayın 14. gecesinde ayın ikiye ayrıldığını gördüler. Ebu Cehil de, bu bir sihirdir. Çevre ülkeler halkına adam salın. Bakalım onlar da ayı böyle yarılmış görmüşler mi? Yoksa görmemişler mi dedi. Sordular. Her taraftan gelenler, evet onu biz de öyle gördük. Ayı ikiye yarılmış olarak gördük dediler. Ayın ikiye ayrılmış olduğunu haber verdiler, doğruladılar. Fakat müşrikler iman etmekten, Müslüman olmaktan yüz çevirip, bu müstemir, ola gelen bir sihirdir dediler. Şakkı Kamer, ayın yarılması mucizesi hakkında ortaya çıkan tarihi tespitler. 1. Güneydoğu Asya'da Malabar, Endonezya mihracesi tarafından böyle bir olayın görüldüğüne ve onun emriyle kayda geçirildiğinden söz eden belgeler bulunmaktadır. 2. Hindistan'da Dhar Rıcası tarafından tutturulmuş olan bir kayıt vardır. Aynı dönemden kalma bir Hint kitabında da ayın ikiye bölündüğü sene yazılmıştır şeklinde bir not bulunmaktadır. 3. 3-4 Mayıs 1967 tarihinde Florida'da Cape Kennedy uzay üssünden fırlatılan Orbiter 4 uydusundan çekilen ay fotoğrafları bulunmaktadır. Orbiter 4'ün bu çalışmasında ayın dünyamızdan görülmeyen arka yüzü resimlenmiş ve 3000 kilometre mesafeden çekilen yakın plan fotoğraflarıyla ay yüzeyinin %95'lik bölümü incelenebilmiştir. Bu fotoğraflarda daha önce küçük bölümler halinde çekilen ay fotoğraflarında fark edilmeyen bazı hususlar göze çarpmaktadır. Ayın arka yüzeyi uzunluğu 240, genişliği de yer yer 8 kilometreyi bulan bir yarık tarafından boylu boyunca kuşatılmaktadır. Bu çatlağın merkezi 65 derece güney ve 105 derece doğu olarak belirlenmiştir. Tabii sebeplerle meydana gelen çatlaklar dalgalı ve düzensiz bir çizgi oluşturdukları halde bu çatlak mükemmel bir düz çizgi halindedir. 4. Amerikalılar bu çatlağa Redley Rill adını vermişlerdir. Bu çatlakla ilgili olarak Apollo 15'te gerçekleştirilen derinliğine araştırmalar halka açıklanmayacaktır. Zira 29 Temmuz 1971'de The Guardian gazetesinde yayınlanan yorum haber halkta büyük bir korku oluşturmuştur.
Orada çıkan bir yazıda, Müslümanların daha şimdiden bu fotoğraflara dayanmak suretiyle Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayın yarılması mucizesinin gerçekleştiğine dair ispat yoluna girdikleri açıklanmaktadır. 5. 1685'te İtalyan astronom Cassini'nin çizdiği ay haritasında ay yüzeyinin tamamını kuşatan ve tesadüfen oluşmayacak kadar düzgün olan bir çizgi açıkça görünmektedir.